Bediüzzaman bedi bir insan olarak aslında anlaşılması oldukça zor bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Bediüzzaman'ın tek bir kimliği yok. Bu açıdan onu mürşid, alim ve aktivist kimlikleri üzerinden değerlendirmemiz mümkün. Biz esas itibariyle onu mürşid kimliği üzerinden tanıyoruz. Ee, Bağlıları da onu daha çok bir, bir manevi mürşid olarak değerlendiriyor. Ama hayat sergüzeştine baktığımızda o, onun belli bir dönemde e, hem içinden çıktığı e, topluluğun problemlere çözüm bulabilmek, hem de Osmanlı ve İslam dünyası genelinde ortaya çıkan e, problemlere bir karşılık üretebilmek çabası içerisinde İstanbul'da çok aktif bir hayat yaşadığını, çok güçlü bir şekilde e, basında yer aldığını, sivil toplum kuruluşlarında çalıştığını ve aktif bir siyasi hayatının olduğunu görebiliyoruz. Siyasetten biz sadece siyasi partileri anlama alışkanlığında olduğumuz için Bediüzzaman'ın siyasetle ilişkisinin aslında e, o zamanki basın ve sivil toplum kuruluşları üzerinden çok güçlü bir şekilde zaten gerçekleştiğini ve kamuoyu oluşturucu yaklaşımının otuz bir Mart ve sonrasında da görüldüğü üzere son derece e, müessir olduğunu söylememiz mümkün. E, bu çizgi üzerinden baktığımızda Bediüzzaman'ın ilmi kudretinin döneminin e, uleması içerisinde kabul edildiğini ve kendisinin bu sıfatla mesela e, hem e, Şam Emevi Camii'nde konuştuğunu hem de Sultan Reşad'ın son bir ümit ve hamle gezisi olan Balkan e, turuna e, bir Türk Kürtlerin temsilcisi konumunda katıldığını görebiliyoruz. Elbette bu e, sıradan rastgele gerçekleşen bir katılım değildir. E, dolayısıyla da ilmi kapasitesi İttihatçılarla kurduğu ilişki üzerinden de anlaşılacağı üzere Enver Paşa'nın e, takdirini e, elde etmiş ve Darülhikmet-i İslamiye esaret dönüşünde üye yapılması, İşarat-ı İcaz eserinin basılmasının e, kolaylaştırılması e, yine onun bu ilmi kudretinin e, ifadesi olarak karşımıza çıkıyor. Elbette İstanbul'a ilk geldiğinde Şekerci Han'da her suale cevap verilir fakat e, sual sorulmaz e, meydan okuması da bunun bir başka e, ifadesi olarak görünüyor. Kısacası biz Bediüzzaman'ı tanımak istiyorsak ve doğru değerlendirmeye e, kaygısı taşıyorsak e, mürşid kimliğini önemsemek zorundayız elbette. Ama mürşid kimliği üzerinden ya konuşma biçimi ile alim ve aktivist olarak konuşma biçimi arasındaki farkları ve süreklilikleri görmek ve bu üç kimliği bütünleştirerek e, bir Bediüzzaman e, algısı oluşturmak zorundayız.